Merhaba arkadaşlar, veri toplama ve değerlendirme videomla karşınızdayım. Bu videoda örneklem, veri ve araştırma sorusu nedir bunların tanımlarını veriyorum. Ve araştırma sorusu nasıl hazırlanır, verileri sıklık tablosunda ve sütun grafiğinde nasıl gösteririz, bunların hepsini anlatacağım arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, hayatımızda bilginin yeri çok önemlidir. Bu bilgileri nasıl toplarız, nasıl düzenleriz? Burada bunları öğreneceğiz. MEB son yıllarda bu konu üzerinde çok duruyor. O yüzden çok önemli. Dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar, herhangi bir konuyla ilgili yapılacak bir araştırmanın ilk basamağı o konuyla ilişkin soruları oluşturmaktır. Yani bilgi toplamak istiyorsak o bilgiyle alakalı ilk önce sorularımızı hazırlamamız lazım. İlk adımımız soru hazırlamak. Sonra arkadaşlar bu bilgiyi, bu soruları, bilgiyi toplayacağız ya. Bilgiyi toplamak için soracağımız kişiler kimler olmalı? Soruyla alakalı olan kişiler, ilgili olan kişiler olmalı. Doğru mu? O yüzden biz bunlara örneklem diyoruz. Yani belirli bir konuda bir grubun görüşünün ne olduğunu belirlemek için üzerinde araştırma veya deney yapılan gruptur. Şimdi mesela şurada verdik. 6C sınıfı öğrencilerinin en çok sevdiği ders nedir? İlk önce arkadaşlar sorumuzu hazırladık. Biz bu soruyu 6C sınıfı öğrencilerinin en çok sevdiği ders nedir sorusunu tutup dışarıdaki sokaktaki halka sormayız değil mi? Kime sormamız lazım? 6C sınıfındaki öğrencilere sormamız lazım. Yani bu soruyla ilişkili olan, bu soruyla muhatap olan kim arkadaşlar? 6C sınıfı. O yüzden biz buna 6C sınıfı öğrencilerine arkadaşlar örneklem diyoruz. İşte sorularımızı yönelteceğimiz gruba da örneklem diyoruz arkadaşlar. Veri nedir? Gözlem veya araştırma sonucu elde edilen bilgilerdir. Şimdi ne konusu hakkında bilgi almak istiyoruz? 6C sınıfının en çok sevdiği ders hakkında bilgi almak istiyoruz. Yani bilgi, veri demek bilgi demek. O zaman bilgi almak istediğimiz şey en çok sevdikleri ders. Buna da veri deriz. Araştırma sorusu nedir? Belli bir konuda bilgi elde etmek için örneklem grubuna sorulan sorudur. Yani örneklem grubuna neyi sorduk biz? En çok sevdiği ders nedir diye verimizi sorduk. O yüzden bunun hepsine biz arkadaşlar araştırma sorusu diyoruz. Evet. Diğer sayfamıza bakalım.
Araştırma sorularına uygun verileri, yani bilgileri elde etmenin çeşitli yolları vardır. Bilgileri arkadaşlar elde etmenin yollarından bahsediyoruz. Bunlardan biri anket hazırlama ve uygulamadır. Şimdi mesela arkadaşlar okulumuzdaki öğrencilerin en sevdiği ders dersek biz bunu öğrenebilmek için en uygun yöntem hangisidir? Anket hazırlarız değil mi? Derslerin olduğu ve tek tek öğrencilere dağıtırız. Öğrenciler de sevdikleri dersleri işaretler. Sayarız. En çok hangi ders çok işaretlenmişse en çok bu ders seviliyor deriz arkadaşlar. Anket hazırlama bir bilgi toplama kaynağı yoludur. Kaynak belge tarama. Mesela arkadaşlar ülkemizde son 3 yılda gelen turist sayısını öğrenmek istiyorsak bunu öğrenmek için de kayıtlı verilere bakmamız lazım değil mi? Kayıtlı bilgilere, belgelere bakmamız lazım. Bunlar da bizim bilgi edinme yollarımızdan biri. Yazışma, e-mail'le falan, görüşme, yüz yüze görüşerek, telefonla görüşerek, internetten bilgi alarak, araştırarak bilgiyi bu çeşitli yollardan ediniriz. Peki aşağıdaki yöntemlerden hangisi bir veri elde etme yöntemi değildir? Yani bilgi elde etme yöntemi değildir. Yazışma bir yöntemdir, anket bir yöntemdir. Tartışma geçelim. Belge tarama, kaynak tarama bir yöntemdir ama tartışma arkadaşlar bilgi elde etmenin bir yöntemi değildir. Peki, evet, şuradaki boşluklarımızı dolduralım. Okula giderken saat kaçta evden çıkıyorsunuz? Araştırma sorusunu kime sormak daha uygundur arkadaşlar? Şimdi okula giderken okula diyor. Demek ki ne yapmamız lazım? Öğrencilere sormamız lazım. En uygun örneklem öğrencilerdir. O zaman şöyle diyelim. Araştırma sorusunu öğrencilere sormak daha uygundur. Peki yeni bir araba almak isteyen Eren Bey araştırma yapıyor. Eren Bey için uygun örneklem, yani bu araştırmasını nerede yaparsa daha doğru bilgi elde eder. Değil mi? Örneklemi nedir arkadaşlar? Yeni araba almak istiyor. Araba galerileri diyebilir miyiz? Eren Bey için uygun örneklem araba galerileridir. Peki arkadaşlar, en çok tercih edilen pasta çeşidi nedir? Şimdi en çok tercih edilen pasta çeşidi, tercih edilen, en sevdiğim pasta diye sormuyoruz insanlara. En çok tercih edilen pasta çeşidi sorusunu kime yöneltmeliyiz? Tabii ki de arkadaşlar pastaneye yöneltmeliyiz. Örneklemi pastanedir deriz. Peki, trafik kazalarının sebeplerini araştırmak isteyen bir öğrencinin araştırma yapmak için sorusunu yönelteceği en uygun örneklem kimlerdir arkadaşlar? Kimlere sorarsa daha doğru bilgi alır? Trafik polislerine.
En uygun örneklem trafik polisleridir diyelim. Evet arkadaşlar. Şurada bir notumuz var. Tek bir veriyle cevaplanan sorular araştırma sorusu olamaz. Yani tek bir bilgiyle. Adın ne mesela? Bu araştırma sorusu değildir. Hangi aydayız? Herkesin bildiği bir şeydir, değil mi? Kaçıncı sınıftasın gibi. Burada arkadaşlar tek bir veri olduğu için, bilgi alınma durumu olduğu için bu araştırma sorusu değildir. Diğer sayfamız, aşağıdakilerden hangisi iki veri grubunu karşılaştırmaya yönelik bir soru değildir? Yani iki bilgi grubu diyor arkadaşlar. Aradığım şey iki tane bilgi olması gerekiyor. A şıkkına bakalım. 2019 yılında Palandöken ve Uludağ'a kaç turist gelmiştir? Şimdi 2019 yılında Palandöken'e gelen turist sayısı birinci bir verim. 2019 yılında Uludağ'a gelen turist sayısı da ikinci veri grubumdur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki veri grubu vardır burada. B şıkkına bakalım. LGS sınavına 2018 ve 2019 yıllarında kaç kişi girmiştir? LGS sınavına 2018 yıllarında giren kişi sayısı birinci veri grubu. LGS sınavına 2019 yılında giren kişi sayısı da ikinci veri grubudur. Gördüğünüz gibi burada iki tane veri grubu vardır. Peki C şıkkına bakalım. Ankara ve İstanbul'un 2020 yılındaki nüfusları kaçtır? Birinci veri grubu Ankara'daki 2020 yılındaki nüfus sayısı. İkinci veri grubum İstanbul'un 2020'deki nüfus sayısı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane veri grubu vardır. D şıkkına bakalım. 2019 yılında Türkiye'nin aldığı göç miktarı ne kadardır? 2019 yılında Türkiye'nin aldığı göç miktarı. Karşılaştıracağım ikinci bir veri grubu var mı arkadaşlar? Yok. Gördüğünüz gibi burada tek bir veri grubu vardır. O yüzden bu iki veri grubu değildir. Cevap, aradığımız cevap D şıkkıdır diyoruz. Notumuz var. Verileri elde ettikten sonraki aşama toplanan verilerin gösterilmesidir. Arkadaşlar ilk aşamamız doğru soruyu bulmaktı. Soru hazırlamaktı, araştırma sorusu belirlemekti. İkincisi de şimdi sorularımızı sorduk. Bilgileri topladık. Ne yapacağız artık? Bilgilerimizi göstermemiz lazım. Bunları da arkadaşlar özellikle ikili veri gruplarını göstermenin en iyi yolu ikili sıklık tablosu hazırlamak veya ikili sütun grafiğinde göstermektir. Şimdi bunları göreceğiz diğer sayfada.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tablomuz var. Fındık ve çay üretimi ton olarak verilmiş. Rize ilimizin son 4 yıllık fındık ve çay üretimi araştırılarak yandaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki boşlukları doldurunuz diyor. Bu ikili sıklık tablosu arkadaşlar. Fındık ve çay üretim miktarını karşılaştırmış. İki tane ürünü karşılaştırmış. Sıklık tablosu tablo. Peki nokta nokta üretimi her yıl düşüş göstermiştir. Bakalım arkadaşlar, her yıl düşüş gösteren hangisi? Fındığa bakalım. 7500'den 7000'e düşmüş. Evet. 7000'den 6500'e düşmüş. 6500'den de 5000'e düşmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sürekli bir düşüş yaşanmış. Bir de çayı inceleyelim. Emin olalım. Çay da 3500'den 2016 yılında 3500'müş. 2017 yılında 5000'e yükselmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi artmış. Sonra 5000'den 4500'e düşmüş. 4500'den de 4000'e düşmüş. Yani şurada bir artış gerçekleşmiş. Ama her yıl düşüş gösteren hangisi? Fındık diyoruz. O zaman fındık üretimi her yıl düşüş göstermiştir diyebiliriz. Diğerine bakalım. Çay üretimi en çok hangi yılda gerçekleşmiştir? Nokta nokta yılında gerçekleşmiştir. Çay üretimi en çok diyor arkadaşlar. En çok. Bakalım. 3500, 5000, 4500 ve 4000. En çok bunların içinde hangisi? 5000 arkadaşlar. Hangi yıl o da? 2017 diyoruz. En çok 2017 yılında gerçekleşmiştir diyebiliriz. Peki en düşük fındık üretimi nokta nokta yılında gerçekleşmiştir. En düşük fındık üretimi. Fındık üretimi en yüksek 7500, en düşük de arkadaşlar 5000 gördüğünüz gibi. En düşük fındık üretimi hangi yıl? 2019 yılı. 2019 yılında gerçekleşmiştir diyoruz en düşüğü. Peki ne üretimi nokta nokta üretiminden daha çok yapılmaktadır diyor. Peki fındık üretimi mi çaydan çok yoksa çay üretimi mi fındık üretiminden daha çok yapılıyor? Ona bir bakalım. Fındıklar genelde arkadaşlar 7500, 7000, 6500, 5000. Çay ise 3000, 5000, 4000. Gördüğünüz gibi yani toplayabilirsiniz tabii ki de. Toplamadan da fındığın çaydan daha çok olduğunu görüyoruz sayılarda. O zaman şöyle diyebiliriz. Fındık üretimi Çay üretiminden daha çok yapılmaktadır diyebiliriz. Peki 4 yılda üretilen toplam fındık üretimi ne kadardır bulalım 4 yılda. Toplamamız gerekiyor arkadaşlar. 7000, 7000, 14.000, 6000 daha 20.000, 5000 daha 25.000, 500'leri de ekle 26.000 olur. Yani 4 yılda toplam fındık üretimi 26.000 tondur arkadaşlar. Ton cinsinden vermiş ya. Peki diğerine bakalım. 4 yılda üretilen toplam çay üretimi. Bunu da topladığımızda arkadaşlar 3000, 5000 daha 8000, 4000 daha 12.000, 4000 daha 16.000, 500'leri de eklediğimde 17.000 olur. Şurayı da isterseniz 26.000 diye yazalım. Peki o zaman çay üretimi de toplam 17.000 tonmuş deriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tablomuzu bu şekilde yorumladık. Peki diğer sayfamıza bakalım. Tablodaki verileri kullanarak ikili sütun grafiğini oluşturalım diyor. Arkadaşlar tablodaki verileri kullanıp sütun grafiği oluşturacağız şimdi. Nasıl oluşturacağız onu anlatalım. Tablomu şöyle alayım bakalım. Evet. Fındıkları morla, çayı da yeşille göstereceğiz. Tamam. Önce bir fındığa bakalım arkadaşlar. Kalemlerimi ayarlayayım. Nasıl çiziyoruz? Arkadaşlar sütun grafiği bakın üretim miktarı ton olarak 7500, 7000, 6500, 6000, 5500, 5000, 4500, 4000 ve 3500'e kadar arkadaşlar 500, 500 düşerek ya da 500, 500 artarak hazırlandı sütunumuz. Peki yatay kısma ne geliyor? Yılları yazmışız. 2016, 2017 ve 2018, 2019 4 yılın arkadaşlar kısmı var. Peki nasıl oluşturuyoruz bu sütun grafiğini? Sütunlardan oluşturacağız. Fındığı morla gösterelim. 2016 yılında fındık arkadaşlar hemen 7500 olduğunu görüyoruz. Mor kalemimizi aldık. 7500 nerede? Şurada. Hemen şöyle gösterebilirim. Şöyle sütunumuzu çizelim arkadaşlar. Cetvel kullanmayacağım için belki biraz güzel olmayabilir. Peki morla gösterdik. Bu fındık üretimi. 2017'yi de gösterelim. 2017 yılında fındık üretimimiz 7000'miş arkadaşlar. Bunu da gösterelim. 7000 nerede? Şurada. Evet, 2017'yi de yaptık. 2018'de 6500'müş. 6500 şurada.
Evet, 2018. 2019 yılında da 5000'miş arkadaşlar. 5000 de şurada. Dikkat edelim şuraya. Peki. Evet, bu fındık arkadaşlar. Şimdi de çaya bakalım. Çayı da yeşille yazacağız. Çayın 2016'daki üretimi 3500'müş. Hemen arkadaşlar 2016 yılı burada. Çayı da 3500 nerede arkadaşlar? Şurada. Hemen şuraya yanına arkadaşlar çayı da yanına alıyoruz. 2016 yılının gördüğünüz gibi. Peki 2017 yılında şurada çay üretimi 5000'miş arkadaşlar. Hemen sütunun yanına 5000 şurası gördüğünüz gibi çayın sütununu da ekliyorum. Peki 2018 yılında 4500'müş. 4500 nerede arkadaşlar? Şurada şöyle noktalarla da gösterebilirsiniz. Şu şekilde yazabilirim 2018'i. 2019 yılında da 4000'miş. Peki 2019 yılında 4000 şöyle gelsin. Nokta nokta yapalım. Evet, şöyle şuradan alabiliriz arkadaşlar 4000'i. Şöyle yapalım, daha güzel olacak. Evet. Bunlar da çay. Gördüğünüz gibi sütun grafiği de bu şekilde oluşturuluyor arkadaşlar. Mor olanlar fındık ve yeşil olanlar da çay. Bu şekilde grafiğimizi oluşturduk. Evet arkadaşlar, bu sayfamızda da bir sütun grafiği görüyoruz. Sütun grafiği bir önceki kağıdımızdaki gibi ille bu şekilde olmayabilir. Yatay da olabilir arkadaşlar. Yani sütunlar yatay bir şekilde de çizilebilir. Şimdi şurada gördüğümüz sınıflar 7. sınıf, 6. sınıf, 5. sınıf ve öğrenci sayılarımızı da şurada vermişler. 5. 6. grafiğimizin adını da okuyalım. 5, 6 ve 7. sınıflarda spor ve resim dersini seçen öğrenci sayısını gösteriyormuş bu grafik bize. Spor dersini seçen öğrenciler maviyle, resim dersini seçen öğrenciler de pembe renkle gösterilmiş. Peki şuradaki boşluklarımıza geçmeden önce şu bilgiyi size vermek istiyorum arkadaşlar. Eğer ki sütunların, hani bir kolaylık diyeyim, bilgi demeyeyim de, sütunların başına mesela bakın şu 80 değil mi? Şu şekilde de gösterebilirsiniz. Şöyle aşağı indiğini gösterebilirsiniz. 80'e denk geliyor. Şimdi o zaman hemen şöyle başına 80 yazarsanız Şurası mesela kaça denk geliyor? 40'a denk geliyor. Şuraya da 40 yazalım. 6. sınıflarda şurası kaça denk geliyor? Şöyle aşağı indiğinizde arkadaşlar 60'a denk geliyor. Hemen başına yazarsak en başta bunu yaparsanız hata yapma olasılığınız düşer arkadaşlar. Şurası hangi sayıya denk geliyor? 70'e denk geliyor. Peki şurası arkadaşlar 50'ye denk geliyor. Şurası da 80'e denk geliyor. Yani şöyle okuyabilirim. 7. sınıflarda resim dersi pembeydi. Resim dersini seçen öğrenciler 80 kişi, spor dersini seçen öğrenciler 40 kişi. 6. sınıflarda resim dersini seçen 60, spor dersini seçen 70 kişi. 5. sınıflarda 50 kişi resimi seçmiş, 80 kişi de spor dersini seçmiş arkadaşlar. Bu şekilde yorumlayabiliriz, grafiğimizi okuyabiliriz. Peki boşluklarımızı dolduralım. Resim dersini en çok seçen sınıf hangisi? Resim dersi pembeydi. En çok arkadaşlar bakın pembelere bakacağız. 80, 60 ve 50 var. En çoğu kaç? 80. Peki hangi sınıf 80 sayıyla, 80 kişiyle hangi sınıf seçmiş? 7. sınıf seçmiş. Buraya 7. sınıf yazabiliriz. Spor dersini en çok seçen sınıf. Spor dersi mavi ile gösterilmişti. Maviler 40 var, 70 var ve 80 var. En çok kaç arkadaşlar? 80. 80 kişiyle hangi sınıf? 5. sınıflar seçmiş. Spor dersinde en çok 5. sınıflar seçmiş. Resim dersini en az seçen sınıf. Resim dersi pembeydi. 80, 60 ve 50. En azı 50. Kim seçmiş arkadaşlar? 5. sınıflar seçmiş. Spor dersini en az seçen sınıf. Spor dersi de maviydi arkadaşlar. 40 var, 70 var ve 80 var. En azı 40. Hangi sınıf? 7. sınıf. Peki resim ve spor dersini 5. 6. ve 7. sınıflardan toplam kaç öğrenci seçmiştir? Resim ve spor dersini şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi nereye yapalım onu? Bakalım şuraya yazabiliriz. Resim dersini 7'lerden arkadaşlar 80, 6'lardan 60 ve 5'lerden de 50 kişi seçmiş. Toplam kaç olur? Arkadaşlar 80, 60, 140, 50 daha 190 kişi. Peki spor dersine bakalım. 40, 7'lerden 40 kişi, 6'lardan 70 kişi arkadaşlar, 5'lerden de 80 kişi. Toplam 70, 40 daha 110, 80 daha 190. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Resim ve spor dersini 5, 6 ve 7. sınıflardan toplam 190, 190 daha arkadaşlar 380 kişi öğrenci seçmiştir diyoruz. Peki 6. sınıflardan spor dersini kaç kişi seçmiştir? 6. sınıflar şurada. Spor dersi maviyle gösterilen kaç kişi seçmiş arkadaşlar? 70 kişi seçmiştir. Peki resim dersini seçen 6 ve 7. sınıf öğrencileri arasındaki fark kaçtır diyor. Resim dersi arkadaşlar pembeydi. 6'lara ve 7'lere bakıyoruz. 7'lerden 80 kişi, 7. sınıflardan 80, 6. sınıflardan da arkadaşlar kaç kişi? 60 kişi. Aradaki fark ne? 80 eksi 60'tan 20 kişidir diyoruz. Evet, tablomuzu da pardon grafiğimizi de bu şekilde okuduk arkadaşlar. Diğer sayfamıza bakalım. Grafikteki verileri kullanarak ikili sıklık tablosunu oluşturalım. Şimdi de arkadaşlar sütun grafiğini ne yapacağız? Sıklık tablosuna çevireceğiz. Nasıl çeviriyoruz? Biraz önce tabloyu grafiğe çevirmiştik. Şimdi de arkadaşlar grafiği tabloya çevireceğiz. Hemen bakalım 5. sınıflardan spor dersi arkadaşlar kaç kişiymiş? 80 kişiymiş. Mavilere bakabiliriz. 5. sınıf 80, 6. sınıf 70 ve arkadaşlar 7. sınıf 40 kişi spor dersini seçen. Resim dersi de pembe olanlardı. 7. sınıflar 5'lerden başlayalım. Pembe olanlara bakıyorum. 5. sınıflar 50. 6. sınıflar 60 ve arkadaşlar 7. sınıflarda 80 kişi. Gördüğünüz gibi grafiğimizi de tabloya bu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.